Efendim, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan genişletilmiş il başkanları toplantısında konuştu demişti. Gündeminde yalnızca İzmir'deki çevre felaketi yoktu tabii. CHP'ye Dilruba eleştirisini sürdürdü aslında Erdoğan. O fotoğraf Türk demokrasisine hiç ama hiç yakışmamıştır dedi ve ayrıca CHP lideri Özel'in millete bir de özür borcu olduğunu düşünüyor Erdoğan.
Sağ olsun kırmamış, 24 saat olmadan iadeyi ziyarete gelmiş. Kendisine geçmiş olsun diyorum. İyi ki varsın Dilruba.
O fotoğraf siyaset kurumunun itibarına gölge düşürmüştür.
Hedefinde CHP vardı. Dilruba Kayserilioğlu'nun protokolde ağırlandığı bu skandal fotoğrafla ilgili CHP'ye seslendi.
CHP lideri Sayın Özel'in millete bir özür borcu olduğuna inanıyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Partisi'nin genel merkezinde genişletilmiş il başkanları toplantısında konuştu. Ana muhalefetteki değişimin sözde kaldığının altını çizdi.
Değiştik dediler, normalleştik dediler, eski alışkanlıklarımızı terk ettik dediler, helalleştik dediler ama millete ve 28 milyonun iradesine hakaret eden bir şahsı 30 Ağustos'ta İzmir'de onur konuğu olarak baş köşeye oturttular.
Cumhurbaşkanı Erdoğan bu tutarsızlığı CHP tek parti kodlarına geri dönüyor sözleriyle eleştirdi. Bunların millet iradesine saygısı yok dedi.
Gazi Mustafa Kemal'in kurucusu olduğu partiyi Cumhur'a hakaret edenleri Himaye Partisi'ne dönüştürdüler. Ya insanda biraz mahcubiyet duygusu olur. İnsanda biraz millete ve milletin iradesine saygı olur. İnsanda biraz hakaret ile düşünceyi ayıracak kadar feraset olur. Hem geçmişte olduğu gibi hakareti taltif edeceksiniz, hem de değişimden bahsedeceksiniz. Kimse kusura bakmasın ama bunun adı murailiktir, tutarsızlıktır. Tek parti CHP'si kodlarına geri dönmektir.
O fotoğrafı bir leke olarak nitelendirdi Erdoğan. Süratle temizlenmeli dedi.
Bu gölgenin bir an önce kaldırılması, bu lekenin süratle temizlenmesi gerektiği kanaatindeyiz. CHP lideri Sayın Özel'in millete bir özür borcu olduğuna inanıyoruz.
Parti içi mesajları da vardı. Geçen 23 yılda sıkıntılarla karşılaştıklarını ama en zor günlerde dahi karamsarlığa kapılmadıklarını anlattı.
İman varsa imkan da vardır dedik. Her zaman Allah bize yeter, millet bize yeter dedik. 23 yılda Türkiye'ye tarihinin en büyük kalkınma ve demokrasi atılımlarını yaşatan AK Parti'dir, AK kadrolardır.
Ekonomide, ihracatta, sağlıkta, ulaşımda, savunma sanayinde ve diğer alanlarda ülkemizi 23 sene öncesiyle kıyas dahi edilemeyecek seviyelere biz taşıdık.